Diyabeti ameliyatla nasıl tedavi edebiliriz? Ee, son iki haftadır diyabet ameliyatları, diyabet cerrahisi konusunda konuşuyoruz. Tip iki diyabeti konuşuyoruz. Ee, tabii böyle biraz fazla manipüle edilen konulardan bir tanesi olduğu için üç haftaya yaymış durumdayım. Ee, bu haftadan sonra tekrar kiloları konuşmaya başlayacağız, o ayrı. Şimdi gelelim biz diyabeti, yani şeker hastalığını, yani ilacı insülini olan bir hastalığı neden ameliyat ediyoruz konusunu konuşmuştuk. Şimdi biz diyabeti nasıl ameliyat edebiliriz de ne yapabiliriz de biz diyabeti tedavi ederiz? Ya gelin bu konuya konuşalım. Aslında e, yıllar önce söyleselerdi ütopik gelecek bir konuydu ama şu an için hayatımızın içinde ve e, artık hemen hemen herkesin de ufak tefek bir fikri olan konudan bahsediyoruz. O yüzden bu fikirlerin de doğru hale gelmesini sağlamak için e, bir takım böyle açıklamalara ihtiyaç duyuyoruz. Yani hatta bu sabah yaptığım görüşmede de şunu duydum. İşte bizim bir yakınımız ameliyat olmuştu ama şöyle oldu, böyle oldu. O sebeple e, biz işte bu konuda birazcık çekimser davranıyoruz gibi konuşmaları sıkça duyuyorum hastalarımdan. Burada peki e, yani diyabet ameliyatı dediğimiz homojen bir olay mı? Diyabet ameliyatı böyle bir marka mı? Yani diyabet ameliyatı yapıldığında her yerde aynı mıdır? Ee, sonuçlar nedir? Nasıldır? Neyi ameliyat edersin de diyabeti iyi edersin gibi sorulara bir cevap vermeye çalışalım. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Yani diyabet ameliyatı dediğimiz şey metabolik cerrahi ameliyatlarının bütünü. Metabolik cerrahi dediğimiz şey ne? Metabolik sendrom denilen problemi tedavi eden ameliyat olgusu. Şimdi metabolik sendrom son zamanlarda hayatımıza giren bir bilgi yine. Metabolik sendrom şu demek: kilo fazlalığı, işte tansiyon, karın çevresinde, karın içindeki yağların fazlalığı, şeker hastalığı vesaire gibi bir bütün problemin hepsine sendrom adı veriliyor. Ve metabolik sendromu kötü yapan şey ise bu metabolik sendromun sonuç olarak kalp üzerinde negatif etkiler oluşturması.
Kalp hastalıkları üzerinden ölüm riskini arttırması ve bu sebeple de tedavi edilmesi gerekiyor. Peki biz metabolik sendrom dediğimiz bu sıkıntıda neyi fark ettik de biz bunu ameliyatla tedavi edelim demeye başladık? Şöyle ki metabolik sendromda özellikle kalp problemlerinde karın içerisindeki yağların payı büyük. Karın içi yağlanması çok olan kişilerde kalp problemleri daha fazla görülüyor. Yani mesela o sebeple metabolik sendromda e, kalp krizi riskinde erkek cinsiyet bir risk faktörü. Neden? Çünkü erkeklerde yağlanma karın içerisinde birikme eğiliminde ama bayanlarda daha farklı basenlerde veya farklı noktalarda olabiliyor. Bu bir risk faktörü ve biz de şunu fark etmiş olduk. E, metabolik sendromun bileşenleri üzerinden en temel bileşeni olan kiloyu tedavi etmeye başladığımızda bununla ilişkili kilo verme üzerinden yürüyen bazı mekanizmalarla aynı zamanda ince bağırsağın metabolizmamız ve sağlığımız üzerine etkisini anladıktan sonra ince bağırsak hormonlarını değiştirerek yaptığımız bazı ameliyatların metabolik sendromdaki tüm faktörlere etkide bulunduğunu gördük. Ve böylelikle biz dedik ki ya metabolik sendrom dediğimiz şey başımızın belasıydı. Ama bakın biz bunu ameliyatla da tedavi edebiliyoruz. Derken buradan metabolik cerrahi kavramı türedi. Metabolik cerrahi kavramını da e, biz bunu genel olarak diyabet ameliyatı için yaptığımız için de diyabet cerrahisi diye sıkça kullanmaya başladık. E, genelde bu şekilde daha anlaşılır olduğu için de diyabet cerrahisi demeyi ben de tercih ediyorum. Şimdi geldik diyabet cerrahisi olgusu metabolik sendromu tedavi etmek için karşımıza çıktı. Peki biz bir kronik hastalığı nasıl olup da ameliyatla tedavi ediyoruz? Diyabet ameliyatı ne yapıyor? Kime yapılmalı ve nasıl yapılmalı? Bu konu e, diyabet cerrahisi ile ilgili temel e, şaibelerin içinde yer alıyor. Aslında şaibeli değil ama bize böyle lanse edilen, bizim böyle düşündüğümüz şeylerden bir tanesi aslında. Şimdi e, önceki videolarda anlatmıştık. Onlar da kanalda bulabilirsiniz. E, geldik diyabeti neden ameliyat ediyoruz? Dedik ki ilacı var, insülini var. Sen niye insanları kesmeye çalışıyorsun? Çünkü ince bağırsak hormonlarının Vücudumuzdaki insülini verimli kullanmak üzerine ciddi etkileri bulundu. Ve biz de ameliyatla sizin ince bağırsağınızın arka kısmını daha aktif, verimli kullanılır hale getirerek bu hormonları ortaya çıkartıyoruz. Bu hormonlar da vücudumuza diyor ki senin elinde insülin var, hadi gel biz bunu kullanalım, dışarıdan ilaç ya da insülin almayalım diyor. Böylelikle şeker hastalığını uygun kişilerde, çok çok önemli parantez, uygun kişilerde şeker hastalığını tedavi edebilmiş oluyoruz biz de ameliyat üzerinden. Şimdi bu ameliyatlar nedir, nelerdir, nasıl yapılıyor? Homojen bir gruptan mı bahsediyoruz? Çünkü e, bana gelip insanlar bizim yakınımız şurada şu ameliyatı olmuştu, şöyleydi dediğinde ben diyorum ki onlara, yani burada diyorum bu örneği e, benim ameliyat ettiğim bir hasta üzerinden konuşabiliriz. Çünkü ne olduğunu, nasıl yapıldığını, ne ameliyat olduğunu biliyoruz. Sonuçlarımı ben de biliyorum. Ama herhangi bir ameliyat üzerinden tüm ameliyatlar üzerinde genelleme yapamayız. Yine benim ameliyatım üzerinden de tüm diyabet cerrahileri böyledir gibi bir yoruma da varamayız. Çünkü bizim yaptığımız iş e, tam anlamıyla homojenize edilmiş bir iş değil. Siz de e, hatta bazen söylüyorum insanlara, hatta bu şekilde benim yanıma gelen insanlar da var. E, YouTube'u açtığınızda, bir ameliyatın ismini yazdığınızda, arattığınızda karşınıza çıkan on farklı kişiden yapılmış aynı isimdeki ameliyatı izlediğinizde aslında bu işin ne kadar heterojen, ne kadar e, farklı farklı yapıldığını anlayacaksınız çok kolay bir şekilde. Yani burada ameliyatın tanımlanması ve ismi farklı, o ameliyatın yapılması ve yorumlanması çok farklı düzeyde olabilir. İşte sonuçlarınızı da e, bizim tanıdığımız birinin elde ettiği etkiyi kendi üzerimize genellememizi de bozan faktör bu heterojenizasyon. Burada konumuz şu. Birçok ameliyat şekli var. Mesela arkada mini gastrik bypass'ı görüyorsunuz. Ben daha fazlalıkla diyabet cerrahisi için tercih ediyorum. Neden dersiniz? Başka ameliyatlar da var. Onları da denedim. Sonuçlarını bu kadar güzel bulmadım açıkçası. Çok ciddi oranda da sayılarda da ameliyat yaptığım için e, sırf mini gastrik bypass bu gördüğünüz ameliyatı iki binin üzerinde yaptım ben. E, yaptığım için sonuçlarını hastalarımı çok sıkı takip ettiğim için, sonuçları bildiğim için daha çok güvenerek uygulayabiliyorum. Ha ama bu şu anlama gelmiyor. Her mini gastrik bypass aynı etkiyi gösterecektir. Hayır. Bu mini gastrik bypass'ın ya da herhangi bir ameliyatın ya da işte çok bilinen bir tüp midenin nasıl yapıldığıyla çok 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 alakalı.
YouTube kanalımda görüyorsunuzdur belki, aşağıda yorumlar var. Ee, işte şu kadar süre oldu, şu ameliyat oldum, şunu yaşıyorum, normal mi? Şimdi benim bu soruya normal ya da normal değil cevabı vermem için varsayılan, olunmuş olan ameliyatın standartize olduğunu bilmem lazım. Mümkün mü? Değil. Yani o ameliyat standart yapılmıyor. Yapan kişi o sırada o ameliyatı nasıl yaptı bilmiyorum. Diğer yandan hastanın standart her hastayla bir olduğunu kabul etmem lazım. Böyle bir şey mümkün mü? Kesinlikle değil. Diğer yandan sürecin standart ilerlediğini kabul etmem lazım. Bu da mümkün değil. Aynısını gelin bu işe yorumlayalım. Çok sayıda diyabet cerrahisi ameliyatı var ama şu ameliyatı olmuş, şöyle yaşamış, çok mutlu. Şu ameliyatı olmuş, şöyle yaşamış, çok mutsuz. Bunun mutlusunu da mutsuzunu da herkese genelleyemeyiz. Bu ameliyatlar deneyim gerektiren e, ameliyatlar. Zor ameliyatlar demiyorum. Çok daha zor ameliyatlar yapıyor genel cerrahlar. Ama bu ameliyatlar gerçekten de deneyim ve takip gerektiren ameliyatlar. Yani ameliyatı yapmakla işin bitmediği, yaptığınız anda işinizin başladığı ameliyatlar. O yüzden çok ciddi bir şekilde deneyim gerektiriyor. Bu ameliyatların hepsinde de ana konu burada da görüyorsunuz. Hani gösterebiliyor muyum? Evet, şurada. Ana konu şu ki ince bağırsağın arka kısmını biraz daha aktif kullanmak. İnce bağırsağın arkasına yemek taşıdığınız vakit orada ortaya çıkan hormonlar sizin e, insülininizi verimli kullanmanıza yol açıyor. Ve bu sayede de e, bu ameliyatlar iş görüyorlar. Daha ayrıntılı bilgiler için bana sorabilirsiniz. Ee, sizin sorularınız üzerinden gidiyorum zaten. Hep biliyorsunuz. Yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olup da bildirimleri açarsanız videolardan e, anında da haberdar olacaksınız. Görüşmek üzere.